Çekerim. Ve merhaba arkadaşlar bugün
Bilek güreş.
bilek güreşi yapacağız. Ve 20 TL yenen kazanan 20 TL'yi alacak.
Kazan.
Kazanana 20 TL vereceğiz. Ve başlayalım. Say taş kağıt makasla birinciyi
Dur. Seçiyoruz.
kameraman.
Haydi.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Muhammed git.
Ya.
Hayır hayır 3'te bitiyor.
Üçte bitiyor 1-0.
Makas.
Vay 2-0.
Aa 2 1 0.
2 2 1 0 210.
Ha. Hadi be.
Aa! Ve 2 2
Kaç?
2
2
2 2
2.
1.
1.
Aa!
Elendim.
Tamam sen mi?
Aa!
1 0. Aa 1 1. Aa 2 1.
2 2.
2 2. Dur. Ya 3 2.
3 2. Tamam.
Siz ikiniz sonra yenenle.
Aa ne?
Hadi başlayalım.
Abi siz ne diyorsunuz?
Bismillah.
Yenildiniz.
Ben yendim kesin de bakma. Hadi.
Ama bir dakika. Sen biraz daha araya kay.
Haydi. Bekle.
Tamam ya böyle iyiyiz böyle iyiyiz. Bilek düz olacak.
Dur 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 dur. Dur ben başladım. Haydi. 1 2 3 başla. Haydi Muhammed haydi Muhammed haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi.
Hile var mı?
Haydi.
Ya hakemsin lan.
Taraftar.
Haydi abi haydi abi haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Haydi haydi yenersin. Bastır bastır bastır.
Hayır.
Bastırsana lan. Haydi.
Ya!
Tamam.
İşte bu.
Ben yenilenle yapıyorum.
Aa elim gitti.
Abi çık. Abi çık. Abi çık.
Aa. Ya yenenle yenen yenen.
Her yenilenle sonra finale kalıyorum da.
Ha, doğru.
İçeri.
Ama ben seni yenersem abimle finale kalıyorum.
Oh.
Oh! Benim
Neyse abi sen çık oradan.
Ben sen ne yapıyorum?
Dur. Ha. Desene mi?
Aha.
Neyse.
Gel.
Haydi.
Bir. İki. Üç başla.
Aa!
Hile var mı?
Aa, İki de iki.
Ama Muhammed başlatmadı.
Bana ne?
Muhammed böyle yapacaktı.
Tamam hadi.
Başlat.
Tamam sonra finali var ha.
Tamam.
Başla.
Ama sen yenersen Muhammed'le ben yapacağım.
Öyle bir şey yok. Ben finale kaldığım için.
Var.
Bekle biraz daha getir. Tamam.
Başla hakim.
Bir. iki, Üç.
Biraz daha şuraya çek.
İyi olan kazansın. Bilek bukma Samet.
Gitmiyorum.
Ama bir şey diyeceğim bileğini büküyor.
Bükmüyorum.
Bileğini büktü. Bana ne?
Biraz büyüktü gibi ama.
Bak.
Bükmedim ya.
Devam et, devam et.
Bana ne?
Hakemi hakemi dinle.
Devam.
Bekle.
Ama kaldı yerde. Buraya.
On.
Başlayın. Çabuk.
Aa, şimdi başlayalım. Bekle lan, başladım.
Baş.
Başla.
Başla. Yendim be.
Ama elim
Aferin.
Yendim.
elim kasıldı.
Bana ne kasıldıysa.
Çok acıyor.
Ben yendim gene de.
Şimdi final buna mı yapıyorum?
Tamam final final.
Evet.
Tamam.
Ben gene yenileceğim.
Gel. Ya gel gel.
Sol el sol sol sol.
Çok acıyor. Ha, ha
Öncekisinde sağ ya.
Benim kolum solum sol kolum ağrıyor.
final final ha, bir şey diyeceğim final sol el tamam.
Ya benim de sağ.
Ağrıyor. Neyse ya haydi.
Tamam boş ver. Final.
Yenileceğim ya.
Ben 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 senle ve senle yapacağım abi. Abdülhamit'le sol el, senle sol el. Haydi Abdülsamet, haydi. Haydi Abdülsamet, haydi haydi.
Gel Muhammed.
Kolum kırıldı ya.
Haydi.
Sol elde.
Sen ha buraya gel. Ha buraya geç bakayım.
Yenilirsin. Yenilirsin. Kesin sol elde ben güçlüyümdür.
Ay, yeniliriz.
<laughs> Bekle. Hadi 1 2 3 başla.
Haydi Muhammed. 61 yazıyor ama Muhammed olsun.
Bitti.
Tamam. Tamam dur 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 dur.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın.
like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like ve aboneyi patlatın.
Aynen öyle. O- Bin aboneye ihtiyacımız var. Bin.
Hoşçakalın.
Goodbye.